Merhaba arkadaşlar, ben Murat MANDUZ. Şimdi arkadaşlar bir sonraki inceleyeceğimiz komut arkadaşlar şurada Animate Constraint, yani 2D boyutlu olarak çizmiş olduğunuz kesitlerde veyahut da bazı detaylarda bunların hareketlilik işlemlerini kabulü için, daha doğrusu skeçlerinizin tam tanımlı veyahut da doğru çalışmayacağını katı modele gitmeden önce bunları onaylamanız içindir aslında. Şimdi yapacağımız sistemde şu şekilde arkadaşlar. Öncelikle merkez üzerinde bir dairemiz olmuş olsun. Bu dairemiz üzerinde şu şekilde şöyle örnek verecek olursak şu hat üzerinden bir çizgimiz olsun. Bu çizgimizi arkadaşlar normal standart element çizgisi haline getiriyorum. Bu yüzey üzerindense şu noktadan, yani dikey noktasından şu şekilde bir tanımlama işlemi gerçekleştirmiş oldum. Görmüş olduğunuz gibi bu sistem piston silindir ikili sistemi olarak da nitelendirebilirsiniz bunu. Burada ölçülerimizi verelim arkadaşlar. 130, 150, bunun boyu 380 milimetre olduğunu varsayalım. Arada yaptığı açı ise 20 derecelik bir açı olsun. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şunu belirtebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şu anki hali ile, yani mevcut hali ile bir ölçümlendirme işlemi gerçekleştirecek olursak ya da bir Animate Constraint, hatta arkadaşlar pistonumuzun iç hat bölgesine isterseniz gömlek sistemini de ekleyebiliriz. Buradan Constraint'e girip 160 diyelim buna. 300 olsun. Arada fark bıraktım şu an ben arkadaşlar. Görmeniz açısından. Normalde arada fark yoktur bu bölge arasında. Şunu silelim. Şu ölçümü tekrardan vereceğim.
Şu noktadan alabiliriz aslında. Evet, buradan alabiliriz arkadaşlar. 80 mm diyelim. Burası ile burası arasındaki farkımız ise 240 mm olduğunu varsayalım. Şu anki yapmış olduğumuz çizim menüsünde. Şimdi Animate Constraint bölümüne girip Animate Constraint'e tıkladığınız zaman arkadaşlar hiçbir menü açılmaz. Ancak bir açı, çizgi vesaire ölçü tanımlaması yapacak olursanız ona tıklarsanız ölçüm değeriniz açılmış olur. Bunu 100 yapalım. Bunu arkadaşlar ne diyebiliriz? 120 diyelim. Burada Hide Constraint derseniz ölçümleriniz gizlenir. Gizlemeden önce şimdi şurada bir sorunumuz var arkadaşlar. Şuradaki açı çapımızı biz belirtmemişiz. Çapı belirtmemiz gerekiyor. Şöyle yapalım. Şu hat üzerinden şuradaki silindir parçamıza da bir çap ataması gerçekleştirmiş olduk. Animate Constraint'e girip buradan görmüş olduğunuz gibi bu hareketi görebilirsiniz. Fakat şu an durduralım arkadaşlar bunu. Bunu 20 derece ile 340 derece arasında çalıştığını düşünürsek, hatta bunu 50 yapalım. Play diyelim. Gördüğünüz gibi tek bir sistem üzerinde. Sonuçta şu an arkadaşlar one shot komutu aktif. Burada arkadaşlar bunu devri daimi sağlamak için buradaki menüde loop menüsünü aktif etmeniz gerekir. Bunu aktif ederseniz bu bir süreklilik ile devam ettirir. Bunu açarsanız tekrar çalıştıralım. Devam ettiriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sonsuz bir yörüngede bir çevrim işlemini gerçekleştirmiş olacaktır. Gördüğünüz gibi yapmış olduğunuz çizimde veyahut da yapmış olduğunuz menüde burada da hide constraint dersek 2D sketch'inizin çalışıp çalışmayacağını hakkında bu gibi bilgileri öğrenmek için burada uzuvlarınız arasındaki kontroller olsun hem de çalışıp çalışmayacağı veyahut da herhangi bir sorun teşkil eder mi veyahut da bunları görmek açısından önemli bir faktördür. Bunları kullanabilirsiniz rahatlıkla. Durduralım, tekrardan çalıştıralım. Arkadaşlar daha net bir şekilde görmek için 120 değerine getirelim. Gördüğünüz gibi şu an sistemimizde bir sorun yok ama buradaki hani şu an bunu kafadan çizdiğimiz için buradaki hatayı görebilirsiniz. Silindirimizin yükseklik değeri gömleğimizin üstüne çıkıyor. Bunu o zaman gömlek değerini uzatacağız ya da bir yerin Bir yerin uzunluğunu ayarlamamız gerekiyor crank sistemine göre. Bu şekilde bir 2D animasyon çalışmamız mevcut oldu.